Sevgili çocuklarım, bir ucundan siz tutun bayrağımızın, bir ucundan ben. Bütün evlerimiz al beyaz olsun. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Bugün Türk milletinin bağımsızlığının simgesi olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının yüzüncü yılındayız. İçinde bulunduğumuz bu zor günlere rağmen Mustafa Kemal Atatürk'ün çocuklarımıza armağan ettiği yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı bayrağımızın gölgesinde, evlerimizde coşku ile kutluyoruz. Millet olarak bağımsızlığımızı korumak adına kararlılığımızı yüzyıllar boyu gösterdik. Önümüzdeki yüzyıllarda da göstereceğimize inancım sonsuzdur. Tüm çocuklarımızın yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Biz kocaman bir aileyiz. Evde kal Türkiye.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve milli mücadelede emeği geçen tüm şehit ve gazilerimizi rahmetle anıyor. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı kutluyorum. Sağlıkla kal, evde kal.
Sevgili çocuklar, bugün yirmi üç Nisan. Biliyorum ki siz evlerinizde bu güzel bayramımızı coşkuyla kutluyorsunuz. yüz yıl önce bugün Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün siz çocuklara armağan ettiği yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Sevgili öğrenciler, bugün yirmi üç Nisan. Türk milletinin karanlıktan aydınlığa çıktığı önemli bir dönüm noktası. Hepinizin bayramı kutlu olsun. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın.
Sevgili çocuklar, dünya sizinle güzel. Bayramınız kutlu olsun.
Çocuklar, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının yüzüncü yıl dönümü ve Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Başta Atatürk çocukları olmak üzere tüm dünya çocuklarının Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum.
Sevgili çocuklar, her gününüz yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı şenliğinde olsun. Bayramınız kutlu olsun.
Sevgili çocuklar, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız
kutlu olsun.
Atatürk çocukları, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında yüz bin defa kucak dolusu selamlar çocuklar.
Atatürk'ün bizlere armağan ettiği yirmi üç Nisan Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
yirmi üç Nisan bayram oldu Nisanlar, bizim oldu dünyalar. yirmi üç Nisan gelince Nisan döner şenliği. Şenlik olur bu dünya çocuklar sesiyle. Olsun bayram hediye dünya bütün çocuklara. yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Atatürk çocuk olmuş, çocuk bayramında gelmiş katılmış aramıza. Atatürk çocuk olmuş bakın sallanıyor salıncakta. Gülüyor gözlerinin içi gülüyor, gökler denizler kadar mavi. Diyor ki çocuklar ben verdim size bayramların en güzelini.
Bayram yapar çocuklar yirmi üç Nisan günü. Büyük bir sevinç kaplar bütün yurdun üstünü. bin dokuz yüz yirmide duyuldu halkın sesi, açıldı bu tarihte Büyük Millet Meclisi.
yirmi üç Nisan. Nasıl sevinmez insan? Bugün yirmi üç Nisan. Bak süslenmiş dört bir yan, yaşasın yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan, sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz. Eğleniriz güleriz, geldi yirmi üç Nisan. Süsleriz biz her yanı, geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı, yaşa yirmi üç Nisan.
Gökyüzünden yıldız ve ayı almış, yedi iklim dört bucağı dolaşmış. Şanlı tarihimin asil bayrağı, ay yıldızlı bayrağım, sönmeyen bir ışıksın. Ay yıldızlı bayrağım, göklerdeki yıldızsın.
yirmi üç Nisan, sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz, eğleniriz, güleriz, geldi yirmi üç Nisan. Süsleriz biz her yanı, geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı, yaşa yirmi üç Nisan.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Bugünün küçükleri yarının büyükleridir.
Bizim bayramımız, bu gelen bizim bayram. Yükseldi bak günümüz. yirmi üç Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım, gel gidelim törene. Bir teşekkürler bizlere, bu günleri verene.
Ben Mimar Sinan'ım. Ben Halide Edip Adıvar'ım. Ben Aziz Sancar'ım. Ben Sabiha Gökçen'im. Ben senin yarınınım. Bugünün küçüğü yarının büyüğü tüm çocuklara yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.